Merhaba arkadaşlar. SCADA sistemlerine giriş dersimizin ikinci videosuyla beraberiz. Bugün sizlere Vijeo Citect, Schneider'in bir SCADA uygulaması olan Vijeo Citect yazılımını tanıtacağız arkadaşlar ve ufak bir proje yapacağız burada. Burada biz Vijeo Citect uygulamasını açtığımız zaman ekranda gördüğünüz gibi bizim önümüze üç adet pencere açılıyor arkadaşlar. Birincisi Citect Explorer, ikincisi Graphic Builder, üçüncüsü ise Project Editor. Ee, Biz burada gördüğünüz gibi Graphic Builder'da yapmış olduğumuz çalışmaların e, grafikleriyle ilgili şeyleri bu alanda yapıyoruz. E, projemizi düzenleyeceğimiz zaman onu Project Editor kısmında yapıyoruz. Ama yeni proje oluşturmak vesaire işlemleri ise yani genel olarak Citect Explorer'dan yapıyoruz. Şimdi gelelim bugün için dersimizde ufak bir motor çalışması yapalım arkadaşlar. Start butonuna basınca çalışacak, stop butonuna basınca duracak bir motor çalışması. Ee, Bunun için önce <clears throat> buradan yeni bir proje açıyoruz hep birlikte. Onu açmak için de My Project'e sağ tıklayıp New Project'te yapabilirsiniz. Buradan File'a basıp New Project'te yapabilirsiniz arkadaşlar. Biz buradan New Project yapalım. Buradaki bizim ismimiz, bir sürecin ilerleyen kısmında <clears throat> bir pastörizasyon çalışmasına döneceği için çalışmamız dosyamızın ismini milk koyuyoruz. Milk record koyalım. Bu kayıt aldığımız dosya olsun. Bir de iki bin yirmi dört olarak yıl belirtelim. Ee, burada description açıklama diyor. Şu an bir açıklama yapmamıza gerek yok. Burada dosyanın hangi konuma kaydedileceği yazıyor arkadaşlar. Burada page default'ta sayfamızın, yani bizim önümüze OK dediğimizde açılacak sayfanın nasıl bir sayfa olduğunu soruyor. Biz burada gördüğünüz gibi top, standard, bottom, top style bir var. Bunu default bırakıyoruz. Buradan e, template resol-, resolution'ı da e, bırakıyoruz bu şekilde. Burada da gördüğünüz gibi background color var. E, arka planın ne renk olmasını soruyor. Burada renk skalası oldukça geniş görüyorsunuz. Bunu da default bırakıyorum. OK diyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim e, ilk yapmamız gereken şeye. Buradan My Projects'in altındaki şeylerden bugün e, en son açtığımız sayfa Milk Record iki bin yirmi dörde tıklıyoruz. İçinden Communication'a geliyoruz. Bizim Communication'a önce bir cluster ataması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Biz buradan cluster'ın içine giriyoruz. Çift tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada Citect Project Editor'ın içinde bir cluster name istedi bizden. Buraya da pastörizenin kısaltması olan bir past yazıyoruz arkadaşlar. Comment, bir yorum satırı ekleme isterseniz ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir kayıt dosya olmadığı için record'un yanında hiçbir şey yazmıyor.
Add'e bastığımız zaman gördüğünüz gibi record add yazdı. Eklendi record e, kaydımız. Şu anda kayıt bir diyor. Başka dosya olmadığı için aşağı inmeye çalıştığımız end of file diyor. Şimdi cluster'ımızı oluşturduktan sonra bizim sırayla alarm server, trend server ve report serverlarımızı oluşturmamız gerekiyor. Şimdi gelelim. Alarm server'a çift tıkladığımız zaman bakın gene alarm server açıldı. Buradan da bir cluster name açıldı bize. Cluster name'imiz arkadaşlar gördüğünüz gibi past olarak seçiyoruz. Yani server name'imizi past alarm server yapıyoruz. Arasında boşluk bırakmadan yapıyoruz bunu. Bu şekilde network adresle command kısmında boş bırakıp tekrar add kısmına basıyoruz. Aynı şeyi trend server'a da uyguluyoruz arkadaşlar. Paste dedik. <clears throat> Buraya da paste trend server yazıyoruz. Bunu da gene etrafına hiçbir şey, yani moda, porta, network adresi hiçbir şey yazmadan command kısmında boş bırakıp ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi burada gördüğümüz gibi report server'a da yapıyoruz. Aynı işlemi uyguluyoruz. Paste report server. Aynı şekilde <clears throat> bunu da ekliyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bizim I O'larımızı eklememiz lazım. Yani giriş çıkışlarımızı. Ama giriş çıkışlarımızı eklerken buradaki I O server kısmından değil de buradan Express I O Device Setup kısmından ekliyoruz. Çünkü buradan eklemeye çalıştığımız zaman sistem daha karmaşık oluyor. Buraya çift tıkladığımız zaman önümüze bakın Express Communications Wizard geldi. Buradan ilk tuşa, ya buradan bize sorduğu şey diyor ki hani neyle çalıştıracaksınız diyor bu kurduğunuz SCADA yazılımını, bir P L C üzerinden mi, bir disk üzerinden mi vesaire. Onları seçeceğiz buradan da. Şimdi buradan iOS, e, gir ilk so- sonraki yani next şeyine bastığınız zaman buradan create a new I O server diyor. I O server'ınızın adının ne olması gerektiğini soruyor sizlere. Biz bu I O server'ın adını yine milk yapalım arkadaşlar. Ondan sonra e, buradan şey adını soruyor. I O dev diye giriş çıkış device şeklinde. Biz de bunu milk device bir yapıyoruz. Tekrar sonraki butonuna bastığımızda burada diyor ki bir P C B, e, P L C üzerinden mi kontrol edeceksiniz diyor. Bir hafıza üzerinden mi diyor yoksa bir disk üzerinden mi diyor. Biz burada arkadaşlar bir diski seçiyoruz. Çünkü biz bilgisayarımız üzerinden yapacağız bunu.
Diski seçtikten sonra buradan bizim önümüze içinde neredeyse bütün firmaların olduğu bir sistem çıkıyor. Bakın burada General Electric var, Hitachi var, L G var, Mitsubishi vesaire. Biz buradan Schneider'i buluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Schneider Electric. Bunun içinden M üç yüz kırkı seçiyoruz arkadaşlar. M üç yüz kırkın içinden de Modbus T C P Ethernet seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi seçili driverları gösteriyor zaten. Bunları seçtiniz diyor. Bu şekilde seçtikten sonra tekrar sonraki tuşuna basıyoruz. Ee, buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar <clears throat> nasıl şey yapacağını soruyor. Biz şimdilik burayla bir şey yapmıyoruz. Burayı at, e, yine sonrakine basıyoruz. Burada gene şeyleri gösteriyor işte neleri seçtiğimizi, ismini falan. Buradan son diyoruz arkadaşlar. O orayı kaydetmiş oluyor bizim için. Şimdi buradan sistemimize giriyoruz. Sistemde biz bir user ataması yapmamız lazım. Yani biz bu sistemi, SCADA sistemini tek başımıza mı kullanacağız? Yoksa bir fabrikada buna birden fazla kişi mi erişecek? Biz tabii bunu eğitim amaçlı yaptığımız için şu an tek başımıza kullanacağız. Ama normalde tabii ki de birden fazla kişinin erişimi oluyor bu SCADA uygulamalarına ve birden fazla kişi SCADA üzerinde uygulamalar yapabiliyor arkadaşlar. Ee, username'imiz, ben kendi ismimi koyuyorum. Sizler de kendi isminizi koyabilirsiniz. Ee, password, pasaporta istediğiniz bir şifre oluşturun arkadaşlar. Burayı da oluşturduktan sonra diğer yerleri boş bırakıyoruz. Ve add diyoruz. Bakın gene kaydedildi diyor arkadaşlar. Ondan sonra buradan bunlardan işimiz bittikten sonra şuradan tool kısmına giriyoruz. Bakın arkadaşlar buradan e, tool kısmına yani ya buradan girebilirsiniz veya da şuradaki tool kısmından da girebilirsiniz. <clears throat> Computer Setup Wizard var burada. Wizard var. Onu açıyorsunuz. Bunun içinden Express Setup'ı seçiyorsunuz. Custom kişisel, kişisel kurulum diyor. Şu an ona gerek yok. Express olan, hızlı olan setup'ı yapsın. E, compile etmediğimizi, etmediğimizi söylüyor. O zaman şuradan e, file'dan So, pardon arkadaşlar. Şuradan compile edelim. Herhangi bir gördüğünüz gibi compile ettik. Compilation successful diyor. Başarılı compile edildi diyor. Hiç uyarınız yok diyor. Her şey doğru diyor. Compile ettikten sonra tekrar burayı açıyoruz. Express Setup diyor. Zaten proje name'imiz burada çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kayıt için Milk Record yirmi iki bin yirmi dört yazmıştık. Şimdi buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar buradan Server and Control Client vesaire diyor. Burayı bu şey bu tıklı olacak şekilde next yapıyoruz. Ondan sonra burada diyor ki stand alone diyor. Yani yalnız diyor ya da network diyor. Bir ağ, ağ şeklinde diyor. Diğer bilgisayarlarda SCADA'ya bağlanabilir diyor. Burada diyor kimse bağlanamaz diyor. Yani tek başımıza çalışacağımız için bunu bu şekilde bırakıyoruz ve bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada şifrenizi otomatik atıyor veya sizde atamamış olursa bir önceki aşamada girdiğiniz şifreyi buraya girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi your computer setup is complete diyor. Bilgisayarınızın setup'ı tamamlandı diyor. Finish son butonuna basın diyor. Ondan sonra çıkış yapabilirsiniz diyor. Bu şekilde yaptıktan sonra bir tekrar compile edelim. Compile'de gene bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar açtığımız bu Milk Record iki bin yirmi dört çalışmasının altından taglere giriyoruz arkadaşlar. Buradan taglerimiz de bizim gördüğünüz gibi variable tagler var. Local variable'lar var. Trend tagler var ve S P C tagler var. Buradan variable tag'i seçiyoruz arkadaşlar. Buradan variable tag name sayfası açıldı. Tag name'imizin adı, pardon, test olsun arkadaşlar. Cluster name'imiz zaten kendimiz belirlemiştik. Pest diye. Pastörizasyonun kısaltması olan. Bunu seçiyoruz. Ee, ondan sonra burada arkadaşlar adres yazan kısmı I O device name'imizi de zaten buradan seçiyoruz. Milk bir yapmıştık hep birlikte. Adres yazan kısmı da arkadaşlar biz şu an Schneider'ı kullandığımız için Schneider'deki I O giriş çıkışlarını atamak için yüzde M sıfır şeklinde yazıyoruz. Dat, e, data type'ımız da burada B C D, byte, digital, in, integer vesaire devam ediyor. Biz şu an sadece giriş çıkış olarak kullanacağımız için dijital seçiyoruz. Yani sıfır ya da bir. Bu adres de onun sıfır, yani ilk atamamız olduğu için yüzde M sıfır, yüzde M bir vesaire diye gidiyor. <clears throat> Bu diğer görmüş olduğunuz boşlukları ise arkadaşlar row zero scale, row full scale vesaire.
Pastörizasyon aşamasının ilerleyen süreçlerinde kullanacağız. Onları da oraya geldiğimiz zaman detaylıca açıklarız. Buradan diğer boşlukları boş bırakıyoruz ve Add kısmına tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yine Record bir yazdı. Ondan sonra sayfamıza tekrar geliyoruz. Arkadaşlar, buradan arkadaşlar Milk Record iki bin yirmi dördün altındaki grafiği açıyoruz şu şekilde. Burada Page çıkıyor. Page'lerden Create a New Page diyoruz. Yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte, e, çok çeşitli burada sayfalar var arkadaşlar. E, biz bunu şu an normalde bırakabiliriz. Yani default'ta kalabilir. Style diyor. Style sayfanın görünümleri var burada. Bunu da Top Style birde bırakıyoruz arkadaşlar. Burada çözünürlük ekranı, e, büyüklüğü var sayfanın. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Ve OK edebiliriz. Bakın arkadaşlar, OK ettiğimizde bu sayfa açıldı. Şurayı biraz daha büyütelim. Tamamdır. Bu şekilde kalabilir. Şimdi buradan şu tools'u şuradan biraz yukarı çekelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada freehand line var, çizgi, no, e, straight line var, düz çizgi. Burada kare, yuvarlak vesaire diyor. Biz şimdi dediğimiz gibi, videonun başında söylediğimiz gibi bir start bir stop butonuyla çalışan motor kullanacağız. O yüzden ilk önce butonlarımızı atamak için buradan butona tıklıyoruz. Mouse butona basınca gördüğünüz gibi geliyor. Ekrana tıklayıp sol kliği bırakmadan buradan gördüğünüz gibi boyutunu ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde bir boyut yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi çok fazla şey atayabiliyoruz butona. Buradan yazı fontunu değiştirebiliyoruz, yazı stilini değiştirebiliyoruz, yazı boyutunu değiştirebiliyoruz vesaire. Buradan adını değiştirebiliyoruz. Bu bizim start butonumuz olacak. O yüzden ismini start yapalım. Yazı boyutunu şuradan büyüttük. Bakın, uygula dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl göründüğünü buradan görebiliyorsunuz. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. Bakın mesela gördüğünüz yazının rengi değişti. Biz şimdi bu start butonumuza bir input atamamız lazım. Arkadaşlar, input sekmesini açtığımız zaman gördüğünüz gibi up, down, repeat var action sekmelerinin altında. Bunlar nasıl aksiyon alacağını gösteriyor bize butonlarımızın. Biz up, down, e, pardon, up demek yükselen kenar çalışacağını gösteriyor bizlere butonun. Yani butona basıp çektiğimiz zaman devreye gireceğini, down ise butona bastığımız anda devreye gireceğini söylüyor. Biz ilk start butonumuz için up seçiyoruz arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi Şuradaki çubuğa tıkladığınız zaman insert tag diye bir sekme aç- e, şey açılıyor. Buna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bizim oluşturduğumuz test tag'i burada açılıyor. Bunu OK verdiğiniz zaman biz zaten bunu dijital olarak atamıştık. Test eşittir bir olduğu zaman biz bunu uygula diyeceğiz. O yüzden buna uygula diyoruz ve tamam diyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar, bunun üstüne kontrol C yaparsanız yine bir butonunuz daha açılacaktır. Bu sefer düşen kenar içinde, yani bu bizim stop butonumuz olacak. Önce onu düzeltelim. Stop diyelim şu şekilde. Şuradan tekrar input'a gelelim. Buradan bunu açtığımız zaman test up için değil down için yazıyoruz. Buradan arkadaşlar, stop butonumuzu açtıktan sonra buraya stop yazıyoruz. Uygula diyoruz. Gördünüz, stop buraya geldi. Şimdi input kısmına giriyoruz. Buradan bu sefer up'ı değil down'u seçiyoruz. Buradan insert tag kısmından testi seçiyoruz tekrardan. Bir saniye, şöyle şöyle düzeltelim. Test eşittir sıfır. Yani bu sefer biz butona bastığımız anda sistemin stop olmasını sağlayacağız. Bunu da bu şekilde bırakıyoruz. Tamam diyoruz. Buradan arkadaşlar, start ve stopumuzu atadıktan sonra şuradan symbol set yazan yere tıklıyoruz. <clears throat> Bakın buraya geliyor ekrana. Tekrar tıklıyoruz ekrana. Bu, bunu bir led olarak açıyor bize ilk başta. Biz buradan set'e basıp burada gördüğünüz gibi bayağı geniş bir kütüphanesi var arkadaşlar Schneider'in. Buradan Motors'a geliyoruz. Motorlardan istediğiniz motoru siz seçebilirsiniz. Biz bu sistem için diyorum motor kapalıyken kırmızı off sembolümüz. Buradan on sembolümüzü de tekrar motora gelelim. Çalışırken de mavi olsun mesela bizim motorumuz. On symbol when, yani sembol ne zaman on olsun diyor. Buradan insert tag'den tekrar şu atama yaptığımız test bir veya sıfır modundayken bakıyoruz. Burada herhangi bir değiştirmemiz gereken bir şey yok arkadaşlar. Buradan uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Şuradan. Evet arkadaşlar, motorumuz da bu aşamaya geldikten sonra file kısmından önce bizim save etmemiz gerekiyor dosyayı. Burada gördüğünüz gibi Milk Record iki bin yirmi dördün içine bu bizim test test motoru olduğu için bunun ismini biz test record yapalım. Buradan kaydedecek o şimdi. Bakın kaydetti. Kaydettikten sonra şuradan Run'a basıyoruz. Burada demo olduğunu söylüyor. Continue'ya basıyoruz. Key anahtarınız yok diyor. Demoda çalışacak, okey mi diyor. Buna da tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar, bu sayfayı indirince bakın şurada bizim açtığımız test record sayfası geldi. Buna basıyoruz. Motorumuz bakın start'ta mavi, stop'ta kırmızı, gördünüz mü? Start'a basıyoruz. Mavi, stop'a basıyoruz. Kırmızı. Bunu da kendimiz ayarlamıştık zaten. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.